Uyap sistemine elektronik imza ile girerken bazen problemlerle karşılaşmaktayız. Bu problemlerin başında Java programı bulunmaktadır. Ya bilgisayarımızda Java versiyonu yoktur, program yoktur ya da versiyonu farklıdır. Öncelikle bir uyap sistemine giriş yapalım. Uyap vatandaş portalına giriş yapalım. Ee, diğer avukat, bilirkişi portalları için de aynı sistem geçerli olduğu için e, orada da aynı problemlerle karşılaşılabilir. E-imza ile giriş yapmaya çalışacağım. Seçtim. Giriş yapamadım. Buradan çıkıyoruz. Bilgisayarımızın başlat menüsünden denetim masasına giriş yaptık. Öncelikle bakmamız gereken Java programı var mı yok mu? Evet, Java programı var. Eğer yoksa e, birazdan e, indireceğimiz e, Java versiyonunu yüklemek gerekmektedir. Java versiyonuna bakalım hemen. Java'yı tıkladık. Evet. About kısmından versiyona bakalım hemen. Versiyon sekiz Update otuz bir versiyonu bulunmaktadır. Ee, uyap e, sistemi bu versiyonda çalışmamaktadır. Sadece versiyon altı Update otuz yedide çalışmaktadır. O yüzden bu Java versiyonunu bilgisayarımızdan kaldırmamız gerekiyor. Program ve özellikler kısmına geldiğimizde Java versiyonunu bulduk ve sekiz Update otuz bir olan yazılımı kaldırıyoruz. Diğer versiyonlarda yedi versiyonlarını da kaldırmanız gerekir. Sadece altı Update otuz yedide çalışmaktadır. Evet diyorum. Şu anda kaldırma işlemi başladı. Bu Java kaldırılırken aynı zamanda internetten Java altı Update otuz yedi indirelim. w w w nokta e imza nokta gen nokta t r sitesine girip Java'yı indirmemiz için diyor browser'da kapatmamız gerekiyor. O yüzden browser'ı kapatacak.
Java Update sekiz versiyonu kaldırılıyor bilgisayarımıza. Evet, kaldırma işlemi tamamlandı. İnternete tekrar giriş yapıyoruz. w w w nokta e imza nokta gen nokta t r sitesinden destek bölümünden en altta bulunan iki Java seçeneği var. otuz bir, otuz iki bit ve altmış dört bit seçenekleri var. Bilgisayarımız otuz iki mi veya altmış dört bit mi olduğunu öğrenmek için başlat menüsünden bilgisayar seçeneğinin üzerine sağ tıklayıp özelliklerden öğrenebiliriz. Sistem türünde otuz iki bit işletim, işletim sistemi görünmektedir. O yüzden Java altı Update otuz yedi otuz iki biti indir düğmesiyle bilgisayarımıza indiriyoruz. Şu an indirme işlemi başladı. Bir dakikası var. Dediğimiz gibi sadece uyap sistemi Java altı Update otuz yedi versiyonunda çalışmaktadır. Diğer versiyonlarda hiçbirinde çalışmamaktadır. Evet, indirme işlemi tamamlanıyor. Dosyamızı açıyoruz. Bu dosyamızı çalıştırıyoruz. Çalıştır dedik. Next. Next. Evet, indirme işlemi başladı. Daha doğrusu yükleme işlemi.
Yaklaşık yükleme süresi üç dört dakikayı bulmaktadır. Bekliyoruz. Daha sonrasında uyap portalına tekrar giriş yapacağız. Evet, tekrar next diyoruz. Yükleme işlemi devam ediyor. Evet, yükleme işlemi başarıyla bitti. Finish dedik. Tarayıcımızı tekrar kapatıp açıyoruz. uyap portalına giriş yapıyoruz. Evet, e-imza seçeneğini işaretliyoruz. Üstte adres çubuğunun altına hemen bir uyarı çıkıyor. Sarı uyarı. Java eklentisi eski olduğu için engellendi. Eklentiyi güncelle, bu seferlik çalıştır diye iki seçenek var. Eklentiyi güncellemiyoruz kesinlikle. Bu seferlik çalıştır uyarısıyla Java'mız çalışacaktır. Gelen uyarıya yes diyoruz. Evet. Elektronik imzamız şu anda okundu. İsim bulundu ve imzala düğmesiyle pin kodumuzu giriyoruz. İmzaladık ve uyap portalına giriş yapmış bulunmaktayız. Bu şekilde Java problemini ortadan kaldırmış oluyoruz.